Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf Koç. Bu videomuzda Minecraft Skywars'un yirmi sekizinci bölümündeyiz. Videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ö- önceki videoda bu video arasında çok büyük bir değişiklik oldu. Çok büyük. Yani dışarıda bakınca biraz küçük bir değişiklik de olabilir aslında. Bir eklenti gibi düşünebilirsiniz ama benim için çok ciddi bir değişiklik oldu. Yani benim video kalite, video, e, videoluk şeyimde en büyük, öndeki en büyük değişiklik diyebilirim belki de bugüne kadar ki. Çünkü arkadaşlar ikinci bir monitörümüz var artık. Yani ana monitörümüzü değiştirdik. Ana monitörümüzü eskiden A C'nin, şimdi söyleyeceğim bir saniye. Şu adamı öldürelim. Öleceksin, öleceksin. Ben de öldüm. Eskiden A C'nin C yirmi dört G bir model monitörünü kullanıyordum. A C C yirmi dört G bir kullanıyordum. V A panel yüz kırk dört hertz bin seksen p ee, ve dört milisaniye gray to gray ve bir milisaniye M P R T değeri sunan bir monitör kullanıyordum. Artık ana monitörümüz farklı bir monitör oldu. Asus'un V G iki yüz elli sekiz Q R miydi? Aynen, Asus'un V G iki yüz elli sekiz Q R modeli olması lazım monitörüne geçtik. Bir, e, bin seksen p bin seksen p bin seksen p yüz altmış beş hertz sıfır buçuk milisaniye gray to gray değerine sahip tabi en peak noktada. Ve, e, T N panel monitör. Şimdi T N panel olduğu için biraz altta falan bakınca gö-, karanlık oluyor. T N panel kullandık daha önce. Sonra V A'ya geçtik. Şimdi tekrar T N'e dönüş yaptık. I P S da alacaktım ama, e, monitör tercihi özellikle abim karar verdi. Abim de pek T N'e sıcak bakmıyor, o yüzden para T N diyor. I P S sıcak bakmıyor, o yüzden T N aldı. Ee, şu an T N panel monitör kullanıyor. Her yerden geliyorlar ya. Hmm. Bu şekilde ana monitörümüzü Asus V G iki yüz elli sekiz Q R ile değiştirdik. Yani artık ana monitörümüz farklı bir monitör. Ancak, e, bizim ikinci monitörümüz oldu artık bu sayede. Eski A C C yirmi dört G bir monitör şu an yanda. Oradan ben işte şeye bakabiliyorum. O B S açık şu anda ekranda. Kaç dakikada kayıt yaptığı göre şu an üç dakika beş saniyedir kayıt yapıyor. Hatta da gittikçe ilerliyor.
Ses durumu da her şeyi görebiliyorum. Özellikle yayın aç-, yayıncı iseniz kesinlikle ikinci monitör ihtiyacınız var. Eğer mevcut monitörünüz, e, şey ise, mevcut monitör eğer, e, çok iyi değilse, yani çok iyi değil derken böyle ihtiyacınızı pek karşılamıyorsa, yeni monitör almak istiyorsanız ve yayıncılık işine giriş yapmak istiyorsanız iki tane monitör tavsiyem, iki tane monitör alın. Eğer o monitör aşırı derecede kötü bir durumda değilse, bozuk bir aşırı ağır, ağır arızalı değilse kesinlikle bir tane monitör alın. İki monitör zaten iki tane monitör olacaktır. Çünkü eski monitörü yan monitör olarak kullanabilirsiniz. Eski monitörü yan monitör olarak kullanabilirsiniz. Keşke şu adamı alabilsek ya. Aldık. Ee, ikinci monitör olarak kullanabilirsiniz diğer eski monitörünüzü. Hem de hem yayın yaparken çok işinize yarar, hem de bu-, video kayıt yaparken eğer O B S'e falan kayıt yaparsanız işinize yarar. Ve eski monitörde eğer H D M I gibi portta varsa şu amaçla da kullanabilirsiniz. Bu monitörde bir monitöre PlayStation bağlarsınız, PlayStation'ınızı oynarsınız, diğer monitörü bilgisayarınızı kullanmaya devam edersiniz. Daha iyi olur. O da mantıklı olur. O da mantıklı bir yöntem olur. Yani hem PlayStation hem de bilgisayarı a-, tek bir masada kullanabilirsiniz. PlayStation diyorum ama Xbox falan da olur yani. Konsol aslında bahsedeyim. Ben alışkanlık Türkiye'de PlayStation yaygın olduğu için PlayStation var. Otomatik yenilip böyle. Hala kartop atıyorlar. Üf, ya atma şunu ya. Gözünü seveyim, atmayın şunu. Gel gel gel. Gel gel. Alın lag var galiba. Baksana. Arkacı. Geldi be. Uç. Bu sefer önümüzü kazandık. <laughs> Çok saçma kazandık ama kazandık en nihayetinde. beş dakika yani beş buçuk dakikada kayıt yapıyoruz. Hiç video kaç dakika olmuş diye aşağı indirdim monitörü. Yani görüşümünü a-, aşağı inerdim. Video kaç dakika olmuş her seferinde bakardım, artık hiçbir şekilde ihtiyacım yok. Video kaç dakika olmuş diye bakmama hiçbir şekilde gerek yok. Yani gerçekten çift monitör olayı çok işime yaradı. Onu söyleyeyim, gerçekten çok işime yaradı. Bende bir kasma oldu. Niye böyle oldu ya? Tikti düşük bu.
Kesinlikle bu sorunun, bu e, alt sorun tick rate'inde sorun var. Düşük tick rate veriyor kesinlikle. Tick rate'i çok düşük. Arkadan geliyor değil mi? Hadi be arkadan. Ne oluyor gör. Ha, aç o chest'i. Ha, ne oluyorsa. O chest benimdir. Zehir atarsın. Anca zehir atarsın. Ya üf. Arkacı. Tam bir arkacı ya. yedi dakika oldu video. İkinci monitör gerçekten çok işe yarıyor. Onu söyleyeyim. Gerçekten çok güzel olacak. Bu sayede kesinlikle canlı yayınlar için de işime yarayacak. Ben aslında çekim dışında canlı yayın denemesi yapmıştım. Bayağı canlı yayın testi yapmıştım aslında ben. Ve yani gayet de güzeldi canlı yayın denemesi. V D S internetimizde canlı yayın testi yaptım, gayet de güzeldi. Sıkıntı yoktu. Ama ama çift monitör olmadığı için yayın durumunu böyle kalitesi falan öğrenmek için her seferinde e, masaüstüne dönmem gerekiyordu. O da oyun deneyimi baltalıyordu. Ya oyun deneyimi baltalayacaktı ya da yayında soru olduğunda e, an, ya da ye, ye, yayını yayını Allah'a <laughs> yayını durumlarını Allah'a emanet gidecektin yani. Bir yayında sorun olsa hiç haberin olmayacak yani. Bu adam belli. Bak oldu. Hadi görüşürüz. Alamadık ki. Boş ver. Kaç oyunda oynadıktan sonra videoyu bitirmek istiyorum.
Bölüm bitti. Bu adam atladı direkt. Atlayamadım ki. Neyse boşver. Devam ediyorum. Şu map'i daha önce <laughs> önce denk gel, tekrar devam ediyorum. Yine aynı map ya. Heh, bu sefer daha farklı map'e denk geldik en azından. on dakika oldu video bu arada şimdi. Bir şey çıkmadı o chest'ten, sadece chest plate aldım. Bu da bir işe yaramayacak tabii ki de. Hadi Allah. Alamadık ki. Kaçamadık. Neyse. Arkadan başkası geldi. O yüzden alamadık. Devam edelim bakalım. S. Bir iki oyun daha oynadıktan sonra devam edeceğim. Oyunu atlıyorum diye denk gelen arkadaş yine geldiği için atlıyorum oyunu. Niye lag oluyor ben de anlamıyorum ki. Neyse lag var ya. Ne arkadaş şu an? Heh, modemi gördüm şimdi, modem orada. Yani sanmıyorum buffer bloat'tan dolayı olsun. Öyle buffer bloat sorunu olan modem kullanmıyor sonuçta. Sorunsuz modemimiz var. Muhtemelen şeydir ya sorun. Şuna takınca değil mi? Ah. Sayesinde zehri atarım. Ya nasıl ölmüyor ya? Ay kusura bakmayın, mikrofonu elledim.
Devam edelim. Ne oluyor? Ben adamı yakalamakla uğraşacağım. Şu adamı öldüreceğim. Bunun yerine. Öldüreyim de şu adamı da. Daha kolay olsun işimiz. Bu adam da öldü. Güzel. Heh, zehirlenmiş zaten. Bu adamı da öldük. Bu adamı da öldürdük. Daha bir kılıcı var mı? Daha bir kılıcı yokmuş ki. Bütün kılıçlar şey. Ha, ok atma işte ya. Şunu yapma işte ya. Oradasın değil mi? Bu sayede bu oyunumuza kazandık. Ve bütün galiba günlük görevi yaptık ama bir tane şey eksik olabilir. Kill görevi. Ona bakacağım şimdi. Bakalım. Evet, bir kill daha aldıktan sonra videomuzu bitirebiliriz.
Kaçamadık ama bir kill daha aldığımızın artık her şey tamam. Şuradan boş bloğa geçelim. Mümkün olunca boş olsun. Burası biraz doluymuş ama çok önemli değil açıkçası. Yok, şu an cevap veremem. Nasıl olacağımı merak ediyorum. Ne diyorum merak ediyorum. Şu anda çok şey değil. Çok şey değil açıkçası şu an için. Geleceğim istiyorum sadece. O yüzden bu şekilde videomuzu bitirebiliriz. Evet, videomuzu artık bitirebiliriz. Evet, bu videomuz bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bunun gibi daha fazla video görmeye devam etmek istiyorsanız videoya like atmayı, video paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.